Evet Mehmet Derin, daha öncelikle hemen o vinçin üzerine düşmüş olan araçların burada başka bir vinç yardımıyla bu noktadan kaldırıldığını sizlerle paylaşalım ki o üzerine devrilen vinç de birazdan bu noktadan taşınacak. Hatta şimdi o nakliye firmasının, yani tırın üzerinde bulunduğu o tırın sahibi yine firmasının yetkilisi Ömer Bey de burada. Öncelikle çok geçmiş olsun diyelim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasıl oluyor kaza tam olarak?
Valla yolun kaygan olması hasebiyle biraz makine geri kaydı. Geri kayınca zincirleri kırdı. Devam.
Vinçin üzerindeki, tırın üzerindeki zincirleri kırdı.
Evet. Evet, makineye bağladığımız zincirler var. Onları kırınca geri kaymasıyla yol yol zaten kaygan. Devamlı kullandığımız güzergah burası.
Normalde de buradan vinç taşıyor muydunuz daha önce de?
Evet, evet, dört beş dört beş kere taşıyorduk.
Nereye gidecekti bu vinç?
Bu vinç Fikirtepe'ye gidecek.
Hmm, oraya gidecekti.
Şurada Emlak Konut'un e, şantiyesinden alındı.
Şu anda e, burada tabii ki üç tane aracı da hasar verdi. üç aracın üzerine düştü.
Evet. Vallahi böyle bir şey olmasını istemezdik ama yani neticede e, mala geldi. Cana gelmesin. İstediğimiz de oydu zaten.
Peki şimdi ne olacak? Şu anda çalıştırıyor arkadaşlar.
Şu an çalışırdı. E, kurtarıcımızın üstüne atacağız. E, hayırlısıyla e, şantiye gidecek.
Herhalde bir yağ sızıntısı var, doğru mu?
Evet. Rekorlar patladı. E, servis geldi. Servis e, olayı halletti. İnşallah şantiyemize gidecek.
Çok geçmiş olsun diyelim. Şimdi kamera arkadaşım Hüseyin Koçak'la birlikte şöyle biraz daha yaklaşalım.
Sağ olun.
Hüseyin, bu noktaya gelirsen. Evet, dediğimiz gibi akıllara durgunluk veren kaza geçtiğimiz saatler içerisinde meydana geldi. Az önce yine taşıyıcı nakliye firması yetkilisi de açıkladı. İşte tam da bu noktaya vinç geldiğinde yerlerinde tabii biraz ıslak olması sebebiyle bu noktada tırda bir kayma oluyor ve kayınca da hemen tırın üzerinde bulunan işte bu e, tonlarca ağırlıktaki vinç zincirleri kırıyor ve tam da dönemeçte park halinde, hemen karşı tarafta şimdi göreceksiniz, orada polis e, emniyet şeridi de daha önce çekilmişti. İşte tam da e, bu noktadayken üzerine düşmüştü ve dediğimiz gibi sevindirici tarafı ise herhangi bir cana zarar gelmemiş olması, yaralı ya da can kaybının olmaması tabii bu işin sevindirici tarafı ve burada maddi hasar oluştu ve az önce de Ömer Bey de belirtti. Şimdi bir başka e, tırla bu noktadan taşınacak ama şu anda da e, kamera arkadaşım Hüseyin Koçak, şöyle bu noktaya biraz daha Hüseyin gelirsen. Evet, şimdi göreceksiniz o noktada bir e, yağ kaçağı söz konusu. O işlemlerin tamamlanmasının ardından hemen Hüseyin üst tarafa gösterir misin? Evet, şu anda o noktada görüyorsun işte yağ akıntısı var. O yağın orada bitmesi durumunda hemen bir başka kurtarıcıyla, bir başka e, tırla diyelim bu noktadan alınıp e, bir e, tadilat için götürülecek ve sonrasında dediğimiz gibi tamir edilmesinin ardındansa zaten az önce beyefendi de açıkladı. Buradan Fikirtepe'ye inşaatta çalıştırılmak üzere götürülecek. Dediğimiz gibi e, geçtiğimiz saatler içerisinde kaza meydana geldi. Burası da Beşiktaş e, Ihlamur Yıldız Yokuşu olarak biliniyor. İşte tam da bu viraja geldiğinde yerin ıslak olması sebebiyle tırda bir kayma ve kaymanın ardından da ne yazık ki üzerinde bulunan bu vinç burada bulunan üç aracın üzerine düştü ve burada bulunan araçlar şu an itibariyle kurtarıcılar tarafından çekildi. Tabii gerekli raporlar da Tutuldu ve şimdi ise artık e, zaten bu vinç de çalıştırılmaya başlandı. Birazdan kurtarıcı getirilecek ve bir başka tırın üzerine konulduktan sonra da bu noktadan kaldırılacak diyelim ve Mehmet Derindağ sözü tekrar size bırakalım.
Karataş, teşekkür ederiz. Kolaylıklar dileriz. Beşiktaş'tan aktardı Mehmet. Bir önceki yayınlarımızda vincin araçların üzerine devrilmesi